Sizlerle Brawl Stars'ta yaptığım haritalara bakacağız. İki tanesini yeni yaptım. Gelin ben hangisini seçeceğim de kararsız kaldım. Griff seçeyim gelin. Ödül avı. İlk süper abonelerim yeni yaptığımdan. Gelin çünkü bunu beğendim ben biraz. Gelin girelim şimdi oyuna. Hop bakın en sevdiğiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Aha, şuradan biraz çakayım da ağızlarını. Şurada da az canım. Hayır, haritamı ellemeyin. Haritam sizden pahalıdır. Nasıl pahalıdır onu bilmiyorum. Dur ben kendimi koruma altına almam lazım ki. Tamam. Arkadaşlar ben hemen kendimi koruma altına alacağım. Abi kendimi koruma altına almamışım ki. Ben kendimi güvensizlik altına almışım. Abi karşıda yenildik bildiğin. Karşıda yen. Yani bizim. Abi ben bu kadar salaklığımı görmedim ya. İlk defa bu kadar salakım. Artık güvenli dediğim yerde güvensizliğe geldi. Güvensizlik seviyesi çok yükseldi bunu. Buranın seviyesi çok yükseldi güvensizlik. Güvenliksiz, güvensiz oldu bura. Güvenlikli değil artık bura. Güvensiz. Güvensiz. Abi Tara'yı da mı aldım? Tara'yı da öldürdüm sonra. Abi ben neymişim be? Ben ev, ev soymuşum ki. Abi ben ev soymuşum ya. Abi ben ev soyum. Abi ben ev soymuşum ki. Ben ev soymuşum. Abi ben ev soymuşum ki. Abi ben ev soymuşum. Bakın gençler ev soyduğumu bu videoda öğrendim. Ama botada öldüm ama. Ev soyum ama gene de. Şuradan da. Gençler ilk haritamızda birinci olmamız lazım. İlk haritada kazanırsak zaten gerisi önemli değil diyecektim. elli üçe otuz sekiz kazandık. Gelin şimdi ikinci haritamıza geçelim. Mevzuyu. Bu da yeni yaptım. Mevzu. Gelin bakalım. La düşmanınkini niye çok yapmışım ben? Ana ben şerefsizlik yapmışım arkadaşlar. Bunda hız yok. Normal hızı var. Normal hızlı. Ana ama düşmanlar gene şey iyi. Bunlar düşman da gene iyi, iyi gene. Çünkü bizim de iyi şey. Onların bize gelmesi zor. Bizim de onlara gelmemiz zor. O yüzden öyle yaptım orayı.
Tamam arkadaşlar. Böyle de bu haritamız da güzeldi. Umarım beğenmişsinizdir. Komşular var. Şu an ben beş harita tanıtacağım. Sonra biter video. Evet komşular. Komşu tuzun var mı? Abi iki dakikada bitirdik birinci turu. Komşu tuzun var mı? Yokmuş adam, tuzu yok diye sinirlendi, beni öldürdü ya. Bot dört birinci oldu arkadaşlar. Gelin şimdi komşulardan Squid Game. Aha. Squid Game yapmıştım. Squid Game haritası arkadaşlar bu. Abi, abi ben şu bir tane Squid bebeği var. Squid Squid Game'deki bebek var. Abi, abi, abi hayır canım. Canım da az olmaz bu. Bizim amacımız buradaki Squid Game bebeği bizi öldürecekti aslında. Aa benim takımdanmış o. Evet arkadaşlar birinci elimiz tamamlandı. Abi, abi hayır. Bizim bot beş kaldı. Abi gelme. Abi öldürün şunu bot beşi işte. Oğlum botlar gelseniz de, de öldürün şunu. Abi bu botlar bunu öldüremez, biz çıkalım. Yoksa bu video beş saat olur. Hepsi hapishane kaldı bir tane. Ondan sonra ikinci bölümü de gelir. Evet gelin. Bu hapishane şeyini ben beğendim. Haritasını bir kere oynayalım. Güzel. Arkadaşlar internet mi çekmiyor? Heh. İnternet çekir. Check your motherfucker. With the father. Mother. Sister, brother, mother, father, father, brother, mother, father, brother, brother. Mother, father, brother, father, brother, mother, brother. Abi çok yavaş kasıyor ya. Çok kasıyor. Ya çok ya çok kasıyor oyun. Oyun çok kasıyor ya. Oynayamıyorum oyunu. Neyse. Ee, sonuncu haritamız da böyleydi arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve yorumlara bir şey yazmayı unutmayınız. Beğendiyseniz hangi haritayı beğendiniz onu yorumlara yazmayı unutmayın. Allah!
Oğlum bir yorum yazın lan. yedi bir de on altı takipçi olmuşuz. Onlardan birisi soft çiçek, çiçeklerim. Hı, geri sayayım. Buraya geleni öldüreceğim ben abi. Kaç? Tam on yoksa on bir mi? Aha ben de şeyi öldürdüm Rico'yu. Evet. Ve şimdi şu şu şey şey görüşürüz. Bye.